Abla, yoksa sen Serhat Bey'e aşık mısın? Güzel seçim. Karısı ölürse ortada bir problem de kalmaz.
Terbiyesiz. Utanmaz seni. Benim derdim bu mu? He? Benim derdim bu mu Ebru? Ben senin salaklığın yüzünden adamdan gidip para almadım mı? Şimdi de senin açgözlülüğün yüzünden şantajcı durumuna düştüm. Sen benim başıma bela mısın? Sen, senin gibi kardeş olmaz olsun Ebru. Senin gibi kardeş olmaz olsun. Utanıyorum senden. Senden utanıyorum.
Aa, ay ne yapıyorsun ya? Bırak kızı. Aa, deli midir ne?
Sana ne be? Sana ne kardeşim o benim. Karışma.
Ha kardeşin diye it kak istediğin gibi aferin mi diyelim?
Senden öğreneceğim insanlığı. Ebru, bana bak. O insanlardan uzak duracaksın. O aileye yaklaşmayacaksın. Duyuyor musun beni? Aldı mı o kafan?